Selam arkadaşlar. Yine harika bir yerdeyim. En azından ben öyle hissediyorum çünkü böyle açılmış kasacıkların parçaları derenin içinde. Hoppa, makineyi açmamışım gördüm. Makineyi her zaman kontrol etmek lazım. Şöyle yukarıda kayalıklardan düşmüş. Burada karşıda büyük kayalıklar var. İnşallah güzel kasacıklar vardır diyerek başlayalım aramaya. İnşallah güzel müthiş bir gün olur bugün. Bol kazançlı, bol kasalı diye ümit ediyorum. Aha bak buradan birisi benden önce davranmış anasını satayım. Aldın mı John? Makine biraz hafif parazit yapıyor. Şurada bak, boştayken niye parazit yapıyorsun oğlum? Bir ayar çekmek lazım. Dur bakalım, bir restart yapalım. Hı. Tamam. Oldu herhalde. Yok bir şey olsa yine aynı yere vurduğun zaman yine sinyal alman lazım. Parazit bile yapsa makine, bir ara sinyal aldın mı bir daha çevirdin mi yine sinyal alman lazım ki o zaman demek ki altta bir şeyler var. Bunu zaten herkes az çok biliyor artık. Güzel. Güzel. Suya düşeceğim.
Evet gençler. <laughs> Öyle bir sinyal aldım ki zaten yüzeyde görünüyor ya. <laughs> Şunu görüyor musunuz? Ne büyük bir şey, eskiden kalma. Bayağı bir eskiden kalma bir demir tekerlek. Vay canına. Makineye gerek yokmuş zaten. Buna gözle görünüyor ama ben bunu alırım ya. Hoppa. Ben bunu alırım. Ne güzel bir şey bu. <clears throat> Dur ben gideyim şimdi biraz çapa mapa alayım. Çapa mapa alayım. Şunu şunu bir çıkartma deneyim bakalım çıkartabileceğim. Oo, hiç belli değil. Kaç yıldır burada gömülü. Toprağın altında kalmış. Bu nedir ya? Ha? Acaba nedir? Görüyor musun ne kadar büyük? Şimdi trenlerden desem tren değil. Eski traktörlerden mi acaba? Çok eski. Çok eski. Şu demire bak nasıl. Paslar artık ne hale gelmiş. Bunlar hep demir pası. Görüyor musun? Ha. Ha. Çok değişik bir çok değişik bir bulgum var bugün. Vay be. Kasa aramaya çıktık. Ne bulduk? Şimdi gidip çapa alıp geliyorum. Yaz dostum. Vallahi ana üstü taş maş toplamış. Oğlum kaç senedir burada bu ya. <laughs> Savaştan kalma diyeceğim ama burada fazla savaş alanı olmadığı için şimdi şeylerde olsa Almanya'da, Polonya'da, Polonya'da arıyorlar ya millet. Oraları çok güzel ya, ben bile gidip arayasım geliyor. Savaş şeyleri buluyorsun. Ama o da kötü bir şey. Bir kask bulacaksın, içinde kafatası var. Vay arkadaş, birisi orada ölmüş. İnsan duygulanır be.
Nasıl? Bu üstler çok kötü toprak altında kalmış. Altlar yine toprağın üzerindeydi ama bir de kökler mökler çıkmış içine. Bayağı da geniş ha. Bayağı bir geniş.
Azıcık kıpırdama var ama ağır bir şey olduğu için biraz da buradan çeksem. Şuraları tutayım sanki. Oraları sağlam tutmuş. Şimdi levyeyi aldım. İnşallah bu sefer ama ana, ah, bunu olmayacaktı. Ayağıma su girmeseydi güzeldi. Kim koydu lan bu taşı buraya? <laughs> Aman oğlum. <laughs> Taşa güvendik. Uh, anasını. Sağlam kök var orada. Tam bu kök. Tutayım onu. Çok kötü. Niye bu kadar büyük olmuş ki? Haydi bismillah. Hop. Hey maşallah. Oğlum kökler acayip zorladılar. Ana. Ağır lan. Ay ya. Bu ne dostum ya? Şuraya bak. Şu kök çok zorladı. Ama ulan ulan. Bayağı büyük bir şeymiş ha. Levyem nerede benim? Nasıl çıkartacağım ben bunu derenin içinden? <laughs> Bunu çıkartıp istiyorum biraz restore edeyim. Bakalım restore edebilirsem bahçeye güzellik için koyarım bir kenarına.
İçine hanım çiçekler miçekler eker, bir şeyler yapabiliriz. Güzel olur diye düşünüyorum. Hiç olmadı hurdaya veririz. <laughs> Ama tarihi çok güzel olabilir bunun. Belki araştıracağım, buralarda savaş mavaş olduysa belki savaşlardan kalma bir e, şeyin, aracın parçası olabilir. Birinci Dünya Savaşı'ndan büyük ihtimal. İkinci Dünya'da artık lastik mastik zaten vardı. Birinci Dünya'da bazı bölgelerde çünkü hala at arabası kullanıldığı biliniyor. Vay canına. Güzel bir parça. Belki de traktörlerden, çok eski traktörlerden bir parça. Öyle de olabilir. Biraz temizleyeceğim şimdi. Ve çıkartmaya kalkacağız. Şimdi buraya kadar iyiydi. Bundan sonrası bu dereyi tırmanmak lazım bir şekilde. O nasıl olacak? Muallak. Hadi dostum. Derenin içinden içinden. Oh anasını. Makineye gitme oğlum. Oh, oh, oh. Oh, oh. Hop. Gitmeyecektin lazım ama gitti.
Huh. Arabam karşıda ama bittim. Bittim demek ne demek ya, bittim. Yoruldum. Uh. Evet gençler. Büyük olayı eve getirdik en sonunda. Zor bela da olsa. Şimdi silah başında bekliyoruz. <laughs> Saldır bakalım. Ne çıkacak ortaya? Sal, vur gitsin.
Evet. Vallahi iyi kötü ortaya bir şeyler çıkmaya başladı. Ama işi çok. Çok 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 yıpranmış. Çok kötü hale gelmiş. Demir olduğu için erozyona çok uğramış. Acayip pas. Şuraya bak. Şöyle olması lazım. Ama gitmiş. Şimdi bunu ne yapacağım? İstiyordum. Şöyle şöyle asmalık altına güzel bir avize yapayım. Avize için kullanayım ama bakalım, düşüneceğim neler olacak. Şimdilik videoyu kapatıyorum. Avize yapabilirsem sonuna resimlerini koyarım. Yapamazsam ileriki zamanlarda koyarım. Bir sonraki macerada görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.